Yüce Rabbül Alemin seni var ettiği an, yaratılmış değildi henüz zaman ve mekan. Ne bir melek, ne bir can, ne bir ruh, ne de insan, Hak'tan gelen ilk nursun ya Hazreti Muhammed. Rabbimiz sevgi denen o ilahi sanatı, yedi katlı göklerde ebedi saltanatı. Dünyayı zerre kılan muhteşem kainatı, senin için yarattı ya Hazreti Muhammed. Gönüllerin tahtını mekan ettin kendine, ilminle karşı durdun cehaletin bendine. Sana Allah şahittir, inkar kimin haddine, alemlerin rahmeti ya Hazreti Muhammed. Ahlak ve faziletin beşeriyet önderi, adalet bayrağının zirvedeki gönderi, asalet saflarında nebilerin enderi, Hakk'ın son peygamberi ya Hazreti Muhammed. Cömert, cömertliğin, şefkatin, hoşgörünün simgesi, iman kürsülerinde müminlerin yücesi, ilahi mesajların dünyadaki son sesi, kainat efendisi ya Hazreti Muhammed. Sen yokken yeryüzünde kol gezerdi zulümler, çocuklara musallat diri diri ölümler, sapıklık zincirini kıran müsbet ilimler, seninle filizlendi ya Hazreti Muhammed. Nerede bir yetim görsem gönül gönül eririm, nerede bir öksüz görsem vecd ile ürperirim. Neyim var neyim yok hiç düşünmez veririm, senden emanet diye ya Hazreti Muhammed. Bu dünyada ne rütbe, ne saltanat, ne şöhret, rağbet görmedi sende ne mal, ne mülk, ne servet. O sade yaşantının her anında bir ibret, almasını bilene ya Hazreti Muhammed. Elden ayaktan yoksun düşkünlerin halini, komşusu aç olana tokluğun vebalini, niyet ve amellerin haram ve helalini bizler sende öğrendik ya Hazreti Muhammed. Dünya saltanatının er geç son bulduğunu, iman sancılarının sabırla dolduğunu, kibir bataklığının bir tuzak olduğunu bizler senden öğrendik ya Hazreti Muhammed. Allah'ın kitabında isyanın yokluğunu, şükür sebeplerinin sayısız çokluğunu, manevi sofraların ölümsüz tokluğunu bizler sende öğrendik ya Hazreti Muhammed. Kul miracı namazın ebedi huzurunu, iftar saatlerinin yüzlerdeki nurunu, zekat borcu vermenin mukaddes onurunu bizler sende öğrendik ya Hazreti Muhammed.
Her iki dünya için hak yolunda gayreti, nefsin cazibesine imanla dirayeti ve altı bin altı yüz altmış altı ayeti bizler senden öğrendik ya Hazreti Muhammed. Hak için savaştığın peygamberlik çağrında, bir ilahi emirle vardığın Sevr dağında, o güvercin yuvası, o örümcek ağında münkirlere mesaj var ya Hazreti Muhammed. Sen ki düşmana bile öfke ile varmazdın, erişilmez sabrınla hiçbir gönül kırmazdın. Gördüğün kusurları asla yüze vurmazdın. Alemlerin alimi ya Hazreti Muhammed. Bir dünyada, bu dünyada Allah'ın en sevgili kuluydun. Ta ezelden ebede müjdelerle doluydun. Buna rağmen içinde Allah korkusu duydun. Bütün ömrün boyunca ya Hazreti Muhammed. Allah kendi katından isimler verdi sana. Evvel ahir nur dedi, rahmet kıldı cihana. Kimse nail olmadı böylesi bir ihsana. Rahimsin ve kerimsin ya Hazreti Muhammed. Bize miras bıraktın miracı bayram diye. O gece yedi katta gördün nice metniye. Namaz getirdin bize yüce haktan hediye. Secdemize şahit ol ya Hazreti Muhammed. Senin güzel ahlakın yol çizecek bizlere. Kalbimiz taht olacak nice kimsesizlere. Gölgeler düşmeyecek bıraktığın izlere. Andımıza şahit ol ya Hazreti Muhammed. Dilerim ki her gönül senin aşkınla dolsun. Mahşer günü her mümin yanında seni bulsun. Sonsuz salat ve selam senin üstüne olsun. İki cihan güneşi ya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.